Evet arkadaşlar, bugün size e, Arrma Limitless'in kutu açılım videosunu yapacağız. Kutunun içerisinde neler var? Arrma Limitless'i bir de yakından tanıyalım. Horizon Hobi'den aldığım Arrma Limitless yurt dışı fiyatıyla Almanya'dan aldım. Aracın içinden sadece aracın kendisi ve e, ufak tefek bijon anahtarı ve dişlisi var. Bir kitapçığı var. Kutunun içerisinde başka bir şey gördüğünüz gibi yok. Su gayet şık. Adamların bu aracı yapmasındaki amaç, bu aracı boş olarak üretiyorlar. Bu aracın doğrusu yoktur. Çünkü herkes kendi zevklerine göre motor seçimi yapıyorlar, E S C seçimi yapıyorlar. Kendi seçimine göre servo motor seçimi, pil. Bu araç hız için üretilmiş. Kepini kaldırıyorum. Evet, şimdi kepi gerçekten güzel. <clears throat> Şurada bir denge çubuğu var. Şurada motor mount bölgesi var. Oynayabilir motor mount. Dişli büyüklüğüne göre motoru ayarlıyorsunuz. Motor bölgesi, orta dif. Şurada servo yeri var. Adamlar boş bırakmış vidaları özellikle. Servo kolu aracın sağa sola hareket ettiği zaman. Şurası da alıcı kutusu. E S C'yi de buraya koyuyorsunuz. Tabi bu aracı komple söküp pil yuvaları, burada iki tane güzel pil yuvası var. İsterseniz pil yuvalarını söküp kendiniz şeklinize göre ayarlayabilirsiniz. Orta aktarmalar görüyorsunuz. Amortisörleri gayet sert. Zaten e, aracın yapım amacı hız aracı. Dibot tekerler var. Gayet sertler. Tekerlerin çaplarını bir ölçmek istiyorum. Yaklaşık on milim. yüz milime geliyor. yüz milime genişliği de yaklaşık kırk beş gibi gözüküyor. Gayet iyiler. Tekerlekleri çok güzel. Arka tarafını göstermek istiyorum aracın. Burada çelikten yapılmış güzel bir alt şase var. Arabanın aerodinamik yapısı gayet çok başarılı. Arka tarafı görüyoruz, rüzgarların girip de aracın devirmemesi. Zaten bu aracı kolay kolay deviremezsiniz. Araç gayet de başarılı.
Boş ağırlığı beş kilo. Tekerlekler saatte iki yüz kırk kilometreye kadar dayanıklı tekerlekler. Şöyle beş kilometre. Spoiler'ı gerçekten güzel yapmışlar. Tamamen bir ölüm makinesi yani. Bildiğiniz üzere. Kutu, ıı, kitapçıkta neler var onları göstereyim. Burada Limitless'in e, inform, bilgilendirme kartı var. Kaç supra, kaç e, pinyon kullanacağınız, riskli bölgeler, sağlam olan bölgeler, otuz dokuz işte yazıyor orada bilgiler. Pillerle ilgili ölçüleri vermiş. yüz seksene elli beş yetmiş iki tane diyor girilebilir. Motorla ilgili bilgilendirmeler yapılmış kartta gördüğünüz gibi. Ondan sonra kitapçık vermiş. Yine manuel kitapçığı. Böyle. Araçla ilgili en ufak detayına kadar adamlar bilgilendirmeni yapmışlar. Yani İçinden Arrma orijinal etiketleri yine çıkıyor. Stickerları çok güzel. Kepi gayet aerodinamik. Burada yine tabi parçaları kırıldığı zaman burada kod numaralarından bakıp kendine sipariş verebiliyoruz. Hangi parça kırılırsa kırılsın. Hepsinin parça kodları var. Manuel kitapçığı. Burada yine bilgilendirme amaçlı. Aracın içinden kendi pinyonu çıkıyor. Tabi pinyonunu ben kullandığım için yirmi yedi pinyon veriyor orijinalinde. Burada yine kullanabileceğiniz malzemeler var. Kendi içinden alyan takımını ve orijinal bijon anahtarını falan hepsini veriyor. Kutu içerisinden çıkan malzemeler bu kadar. Yani bu aracın bu araç boş bir şekilde geliyor.
Araç gayet şık. Kepleri, pimlerini takarken yine Arrma Kraton'da gör, gördüğün Arrma Kraton'daki gibi çok güzel yine e, çitler kaybolmasın diye adamlar çok güzel tasarım yapmışlar yine Arrma logolu. Gayet şık. Aerodinamik kep. Bu araç ile yaklaşık olarak iki yüz kırk, iki yüz yirmi, iki yüz elli, isteyen iki yüz altmış kilometre hızlara kadar çıkabilecek bir aerodinamik yapısı var bu aracın. Bu araç ile e, anlatabileceklerim bu kadar. Zaten kutu içerisinde de gördüğünüz gibi fazla bir şey de yok. Kumanda falan hiçbir şey yok. Motor E S C bomboş bir araç. Komple normal şase veriyor adamlar aracı. Bunların anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.